Çocuk babasıyla birlikte yolda gidiyor. Yolda giderken vitrinde bir araba görüyor. Oyuncak araba görüyor. Babasına diyor ki, ya şu arabayı alsana bana diyor. Çok güzel bir araba, çok hoşuma gitti falan. Baba biraz duruyor. Durumu müsait değil evladım, şimdi alamam diyor. Çocuk üzülüyor. Ondan sonra eve geliyorlar. Evde yemek yerken ezan okunuyor. Bu bir hikaye, fakat çok ibret verici bir hikaye. Ezan okunuyor. Ezan okunmadan önce yemek yerken televizyonda bir müzik çalıyor. Ezan okunurken baba gidiyor, televizyonu kapatıyor. Hiçbir şey söylemedi. Çocuk niye kapattın diyor televizyonu diyor. Sonra ezan okunuyor diyor. Yani vaaz nasihat etmiyor ona işte. Müzik okunurken, ezan okunurken müzik dinlenmez falan filan. Bir şey anlatmıyor ona. Ama müzik çalıyor. Müzikle birlikte yemek yiyorlar. Yemek yerken ezan okunuyor. Ondan sonra baba kalkıyor, televizyonu kapatıyor. Bekliyor çocuktan bir ses gelsin. Ne tepki veriyor? Çocuk diyor, niye müziği kapattın diyor. O da diyor, ezan okunuyor diyor. Bugün diyor seni camiye götüreyim, ister misin diyor. Olur diyor, gidelim beraber. Beraber camiye gidiyorlar. Namazı kılıyorlar. Namazı kıldıktan sonra seni imamla tanıştırayım diyor. Hadi gidelim diyor, imamla tanış, elini öp diyor. İmamın yanına gidiyorlar. Benim oğlum diyor, ismini söylüyor. Çocuk elini öpüyor. İmam diyor ki, sen ilk defa mı geliyorsun camiye? Evet diyor, ilk defa geliyorum. Ha diyor. İlk defa camiye gelenlere biz hediye veriyoruz. Gidiyor dolaptan hediyeyi alıyor. Aldığı hediye ne biliyor musun? Vitrinde gördüğü araba. Alıyor, çocuğa veriyor. Baba onu böyle bir amaca yönelik olarak belli bir eğitim anlayışı içerisinde alıyor, imama veriyor. İmam da onu o şekilde çocuğa veriyor. Hakikaten çok ilginç bir, güzel bir hikaye.
Evet.